Merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat Erdoğan. Evet arkadaşlar, konularımız devam ediyoruz. Şimdi çarpanlara ayırma karma testle beraberiz arkadaşlar. Birinci soruda ama işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Hemen saat düzenleyelim. Önce şurayı düzenleyelim. X kere 1 x, x artı 2 bölü x oldu mu? Birinci kesir aynen, ikinci kesir ters çevrilir çarpılır arkadaşlar. 2x bölü x artı 2 artı ters çevirdim x kare bölü x artı 2 oldu. Paydalar eşit olduğu için arkadaşlar hemen 2x artı x kare bölü x artı 2'den yukarıda x'ler ortak düzenlersen arkadaşlar x parantezinde 2 artı x bölü x artı 2'den şunlar gider, cevabınız x olarak gelir arkadaşlar. İkinci soruya geldik artık. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Hemen geldim. Bu dörtlü terimleri ikili alacaksınız arkadaşlar. Ben şununla, şununla şunu alayım. Şununla da şunu alayım arkadaşlar. Burada A'lar ortak, A parantezini açtım. A artı X oldu. Şurayı da arkadaşlar eksi parantezi alırsam dikkat edin. Bununla bu, bununla da bu. A artı X oldu. Bölü X parantezini alırsam burasını A eksi 1 oldu arkadaşlar. Eksi A bölü X. Düzenlerseniz burada A artı X'ler ortak, A artı X parantezini alırsam bakın arkadaşlar burası A eksi 1 bölü X eksi A bölü X. Aha bunlar da gider arkadaşlar. A eksi 1 buradaydı. Aha bunlar da gider. Evet, şimdi ne kaldı elimizde? Burada A artı X bölü X eksi A bölü X kaldı. Aha burada A'lar gider. X bölü X'ten cevabınız 1 gelir arkadaşlar. Görüyorsunuz çok kolay sorular. Evet, geldik diğer soruya. X artı Y demiş. Bakın arkadaş şurasına dokunmuyorum. Şura 1 bölü X değil mi? Artı bura 1 bölü Y değil mi? Bura 1 bölü X eksi 1 bölü Y değil mi? Evet, düzenlerseniz burasının X artı Y bölü payda eşitledim. X artı Y bölü X çarpı Y geldi. Eksi. Burası da aynı şekilde X eksi Y bölü payda eşitledim. Y eksi X bölü X çarpı Y geldi. Birinci kesirler aynı. Şunlar gider arası X çarpı Y kaldı. Burada eksi. Şurası gider. Burası artı olacak. Artı oldu. X çarpı Y. Toplarsanız 2xy cevabı karşınıza gelmiş oldu arkadaşlar. Şurası eksi x eksi y olacaktı burası. Dikkat ederseniz eksinden çarpı eksi artı olur. Oradan geliyor. Evet, diğer sorumuza geldik arkadaşlar. Evet, hazır mısınız?
İfadenin sadeleşmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Dörtler ikili al demiştim. İkili alalım. İsterseniz bunu alalım. Bundan da bunu alalım. Düzenleyelim beraber. B'yi aldım. B ortak parantezde 2B artı 3 geldi mi arkadaşlar? Peki burada bakın arkadaşlar ortak var mı? Ortak yok. Ortak alacağız. Burada ortak yok. Boşa almışız. Silgimiz nerede? Bakalım arkadaşlar. Silgimiz yok. Neyse. Şununla o zaman ben neyi alayım arkadaşlar? Şununla şunu alsam. Şununla şunu. Şununla da şunu alsam. Alalım. Burada kim ortak? 2A'lar ortak. 2A parantezini aldım. B eksi 2 oldu mu? B eksi 1 oldu mu? Geldim şuraya. Artı 3B'ler ortak değil mi? Hatta buraya eksi yapayım. 3B parantezini aldım. Niye eksi yaptım? Çünkü şuraya benzetmek için 3B'yi aldım. 3B burası 1. Eksi olduğu için eksi 1 olacak. Burası da B olacak arkadaşlar. Bölü alta geldim. 2A eksi 3B bölü 2. Şurada B eksi 1'ler ortak gördünüz mü arkadaşlar? B eksi 1'ler ortak parantezi al. Aç buradan 2A eksi 3B bölü 2A eksi 3B çarpı 2 desem olur mu arkadaşlar? Hop bunlar gider. O da 2B eksi 2 cevabı karşısına gelmiş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu soruya geldik. Oh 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 oh. A x'ler ortak. A x'ler aldım. A x aç parantez. Burada x kaldı. Burada eksi 1 kaldı. A x. A eksi götür gitsin. Artı 1. Şu da gitti. X kaldı burada. Buraya geldim. Bölü. Şurası x y'ler ortak. X eksi y kaldı. Bölü x eksi y'ler gitti. Burada da x kaldı. O zaman x bölü x y'den o da ne olur arkadaşlar? 1 bölü y cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi şuraya geldik. 3 üzeri x hemen şurayı bir düzenleyelim arkadaşlar. Burası kare değil mi? Parantez. Yani 3 üzeri x eksi 1'in karesi eksi 3'ün karesi. Bir tam kare farkı var arkadaşlar. O zaman bir topla bir çıkar yaparsam burayı ben hemen şu alta yazayım. 3 üzeri x eksi 1 artı 3. 3 üzeri x eksi 1 3'te eksi 3 bölü 3 üzeri x eksi 1 eksi 3'ten şunlar birbirini götürür. O da ne kaldı elimizde? 3 üzeri x eksi o zaman 3 üzeri x bölü 3 artı 3. 3 üzeri x gördüğüm yere m yazın. M bölü 3 artı 3 paydaş dersem m artı 9 bölü 3 cevabı karşısına gelmiş olur arkadaşlar. Evet diğer sorumuza geldik.
Evet arkadaşlar, şuraya geldik. Şuraya yaparsanız bakın dörtlü terim ikili al dedim ben size. İkili alalım. Şununla şunu aldım. Şununla da şunu aldım. O zaman x kare a eksi y kare artı x eksi y bölü. Şura bakın arkadaşlar. O şu alırsam x artı y'nin parantez karesi gelir. Artı x artı y gelir arkadaşlar. Düzenlemenizi yaparsanız burada bir artılı bir eksili aldım. X artı y çarpı x eksi y artı x eksi y bölü. Burada x artı y parantezine aldım. X artı y artı 1 oldu arkadaşlar. Şurada x eksi y'ler ortak mı? X eksi y'ler ortak aldım. Burada ne kaldı? X artı y artı 1 kaldı. Büyük şeyde bölü x artı y çarpı x artı y artı 1'den hop bunlar gider. Evet arkadaşlar, ne geldiğimiz x eksi y bölü x artı y eşittir 3 bölü 2'ymiş. İçler dışlar yaparsan 2x eksi, evet arkadaşlar, oha, ses sığmıyor artık sorumuz. 2x eksi 2y 3x artı 3y. Sağa attım, sola attım. X eşittir. X eşittir eksi 5y oldu. X'imiz eksi 5y'ymiş. Yani eksi 5y bölü y'den eksi 5 cevabı karşınıza gelmiş oldu arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Evet. 9. soru, 8. soru demiş şu an. 8. soruyu atlamışık. Evet arkadaşlar, şunu şöyle yapayım ben biraz daha. Sığmıyor kitabımız. Evet arkadaşlar, şöyle alayım da çaprazlama yapalım. Evet, güzel bir soru. Bakın arkadaşlar, hemen şurasını gördünüz. Önce şurada düzeni. A, B'ler ortak. A, B, A kare artı B kare bölü A eksi B bölü A çarpı B bölü A eksi B. Birinci kesir aynen. Şuraya yazıyorum ben arkadaşlar. A, B, A kare artı B kare bölü A eksi B çarpı A eksi B bölü A çarpı B oldu mu? A eksi B'ler, A B'ler gitti. Ne kaldı elimizde? A kare artı B kare kaldı. A dediğim şey şu değil miydi? 3 artı kök 5'in karesi Artı kök 5'in karesi. Kare kare götürdü. 3 artı kök 5 artı 3 eksi kök 5. Kök 5'er gider. Cevabınız 6 olarak gelmiş olur arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geldik. İfadesi en sade hali buysa arkadaşlar çarpanlardan biri gördünüz mü? Eksi 3'müş. Eksi 3, diğeri ne olmak zorunda? 1 olmak, eksi 1 olmak zorunda. Şurasına geldim arkadaşlar. Katsayımız 3x'miş. Burasını 3x gördüm. A'mız 3 olacak. Burası çarpanlardan biri 2. Diğer giden kim? Eksi 1. Evet, düzenlerseniz arkadaşlar o zaman şöyle yaparsam, evet, x eksi 1 çarpı x eksi 3 bölü burası x eksi 1 çarpı ne olacak burası da 3x artı 2 olacak. Düzenlersen arkadaşım burada o da ne olur? 3x kare 6 yazıyorum. Ne olur? Artı 2x eksi 3x eksi 2 cevabı. O da ne yapar? A'mız 3. B'miz eksi 1. C'miz de eksi 2. Toplarsam ne olur? 0 cevabı karşınıza gelmiş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle devam edelim. Evet, gördünüz mü arkadaşlar, şöyle güzel sorular çözelim gidelim. AX artı B eşittir 1 olduğuna göre burada gördüm. İkili al arkadaşım. Dörtlerde ikili al demiştim ben, unutmayın. Şunu alayım istersen, şundan şunu alayım. A x'leri ortak aldım. Burada AX kaldı. Artı burada Y kaldı. Artı. Burada kim ortak? İkilerden B ortak. B'yi alsam ne oldu arkadaşlar? B'yi aldığım zaman AX artı Y oldu mu? AX artı Y'ler ortak mı? AX artı Y'ler ortak. Aç parantez AX artı B oldu arkadaşım. Şurası 1 değil mi? Burayı buldum. Tamam. Burası da 1 değil mi? Oo, cevabın ne geldi arkadaşlar? AX artı, burası AX artı B, burası 1, burası AX artı Y cevabı. O zaman ne olur arkadaşlar? Bura 1 ise cevabınız bu olarak gelmiş olur. İkinci sorumuza geldik arkadaşlar. 2A eksi B 4'müş. A çarpı B 2 olduğuna göre diyor. 1 bölü 2A. Hemen şuraya geldim arkadaşım. 1 bölü 2A karesini alırsam 1 bölü 4A kare. Eksi 2 çarpanında 1 bölü 2A çarpı 1 bölü B artı 1 bölü B kare olacak.
Şurasına geldim arkadaşlar. Aslında şöyle değil de şöyle açmasam şuraya bir payda eşitlesem itiraz olan var mı? Burayı b eksi 2a bölü 2ab değil mi? Bitti ya. B eksi 2a'yı vermiş bana 4. Yerine de 16 bölü 4'ten cevap 4 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi soruya geldik. İfadesinin sadeleştirilmiş hali diyor bizden arkadaşlar. Hemen buraya geldim. A kare eksi 4 bölü A kare. Bir topla bir çıkar yap diyor. Yapalım. A eksi 2 bölü A artı 2 çarpı A eksi 2 bölü A kare. A eksi 2'ler gider. A kare yukarı gelir. A kare bölü A artı 2 çarpı, bakın arkadaşlar, çarpı A artı 2 olur. A artı 2'ler gider. A kare gelmiş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sorularımızı çözelim. Kesir olduğuna göre diyor. Sadeleşen bir kesir olduğuna göre çarpanlardan biri kim var arkadaşlar? Dikkat et. O zaman bu gideceğine göre eksi 3 olmak zorunda. Öbürü de eksi 2 olmak zorunda. Eksi 3 çarpı eksi 2 artı 6 yapar. Toplamda eksi 2, o zaman burada eksi 5 yapar arkadaşlar bu. Evet geldim. O A kare artı B kare artı C kare nedir diyor arkadaşlar. A artı B artı C'nin parantez karesi eşittir. A kare artı B kare artı C kare artı 2 parantezinde A, B artı B, C artı A, C değil miydi? O zaman burası 45, burası 90 oldu. Burası 144 oldu. 144'ten 90 çıkarsa bana A kare artı B kare artı C kareyi bulmuş olursunuz. O da ne yapar? 54 cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Hemen payda eşitte x kare artı y kare bölü x çarpı y eşittir 3 ise burada atarsam x kare artı y kare eşittir 3xy olur. Arkadaşım bunu buldum, tamam, şuraya geliyorum. X kare artı y kare 2xy'ler gider. X kare bir x kare de buradan gelir. Açayım. X kare artı 2xy artı y kare artı x kare eksi 2xy artı y kare bölü x çarpı y'den hop bunlar gitti. X kare x kare 2x kare 2 parantezinde x kare artı y kare bölü xy. X kare artı y kare zaten 2 çarpı 3xy zaten bana vermiş. X çarpı y'den x y'ler gider. Cevabınız 6 olarak kalmış olur arkadaşlar. Haydi kolay gelsin arkadaşlar.